Fatih Altaylı, fatih altaylı nokta com nokta tr. Utanmaz federasyondan milli takım kaptanına büyük ayıp. Türk Milli Futbol Takımı iki gün sonra önemli bir maça çıkacak. Birkaç ay önce hazırlık maçında altı bir yenildiğimiz Avusturya ile ilk sekiz takım arasına kalmak için mücadele edeceğiz. Bana göre Avusturya turnuvanın en güçlü takımlarından ve şampiyonluk adaylarından biri ama bizim çocukların da Avusturya'ya karşı oldukça motive olduğunu ve yirmi altı Mart'taki o farklı skorun sportif intikamını almak için sahaya çıkacaklarını da biliyoruz. Şansları da yok değil. Gönlümüz, kalbimiz onlarla. Başaracaklarına inanıyoruz. Ancak gönlümüzün ve kalbimizin onlarla olması Türkiye Futbol Federasyonu'nun gördüğüm en kötü, en berbat ve muhtemelen en iğrenç yönetilen federasyon olduğu gerçeğini ne değiştiriyor ne de unutturuyor. Ve bu federasyon yönetiminin sadece beceriksiz ve basiretsiz değil, insanlıktan ve zarafetten de nasibini almadığını da artık biliyoruz. Bunu neye dayanarak mı söylüyorum? Anlatayım. Bülent Korkmaz'ı herhalde hatırlıyorsunuzdur. Galatasaray'ın kaptanıydı ama aynı zamanda milli takımın da kaptanlığını yaptı. Galatasaray'la Avrupa şampiyonu olduktan iki yıl sonra milli takım formasıyla Dünya Kupası finallerinde dünya üçüncüsü olan takımda yer aldı. Tam tamına yüz iki kere milli oldu. yüz iki kez milli forma için ter döktü. Millilerin büyük başarılarında sahada hep o vardı. Hiçbir polemiğin içinde yer almayan, her spor severin saygı ve sevgi duyduğu bir spor adamı olarak da yoluna devam ediyor. Milli takımın eski kaptanı ve yüz iki kez milli Bülent Korkmaz, Türkiye milli takımının Euro iki bin yirmi dörtteki maçlarından birini izlemek için Türkiye Futbol Federasyonu yönetiminden bir adet bilet rica ediyor. Beni maça götürün, uçak biletimi alın, otelimi ayarlayın falan demiyor. İstediği şey en azından Türkiye'nin bir maçı için bir bilet. Futbol Federasyonu ne yapıyor? Bırakın bileti, Bülent Korkmaz'a yanıt bile vermiyor. Siyasetçileri, pespaye sözde gazetecileri, iktidar yandaşlarını, eski yeni FETÖ'cüleri toplamda altı yüz küsür kişiyi sizin benim kesemden özel uçaklı, yemeli içmeli yatmalı Almanya'ya götüren Türkiye Futbol Federasyonu, adı rezillik, milli takım kaptanına, dünya üçüncüsü olmuş takımın oyuncusuna, yüz iki kez milli formayı giymiş bir milli futbolcuya tek bir bileti çok görüyor ve bunu vermeyeceğini söylemeye bile tenezzül etmiyor. Medeni ülkeler, insanlıktan nasibini almış federasyonlar, ülkelerinin simgeleşmiş başarılı futbolcularını turnuvaya davet eder, genç oyuncuların motivasyonuna bu yolla katkıda bulunmaya çalışırken, Türkiye Futbol Federasyonu'nu yönettiğini zanneden andavalların yaptığı işte bu. Türkiye bu edepsiz, utanmaz federasyondan bir an önce kurtulmalıdır. Yerine geçecek adam fanatik Fenerbahçeli Servet Yardımcıymış. Olsun, önemli olan hangi takımı tuttuğu değil, önemli olan insan olup olmadığı.
Özgür Özel'in bendeki ilk karnesi. Dün YouTube kanalımda C H P lideri Özgür Özel'i konuk ettim. Milyonlarca kişi izledi. İzlenmeye de devam ediyor. Program Özel'in konuk olduğu televizyon programlarından çok daha fazla izlendi. İzlenmeden daha da önemlisi çok da etkili oldu, gündem oldu. Sorulması gereken ne varsa sordum. Verilebilecek tüm yanıtları aldım. Gerek yorumlardan gerekse bana doğrudan gelen mesajlardan anladığım Özgür Özel'in performansı oldukça beğenilmiş. Genel kanaat olumlu. Özellikle de kadınlar çok beğenmiş. Benim şahsi kanaatlerimi de soranlar oldu. Onlara da burada toptan yanıt vermiş olayım. kırk iki yıldır gazetecilik, otuz bir yıldır televizyon programı yapıyorum. Teke Tek'te Türkiye'deki yaşayan veya yaşamayan neredeyse tüm siyasetçileri ağırladım. Mevcut siyasi liderlerden karşıma oturmayan tek kişi Devlet Bahçeli'dir. Müsavat Dervişoğlu'yla da henüz daha çok yeni olduğu için program yapma fırsatım olmadı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de tüm liderleriyle program yaptım. Bülent Ecevit, Deniz Baykal, kendisi Teke Tek'in ilk konuğuydu. Hikmet Çetin, Altan Öymen, Kemal Kılıçdaroğlu ve hatta lider olmasa da Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce ile. Tüm bu isimler arasında röportaj performansı olarak Özgür Özel'i Bülent Ecevit'in ardından ikinci sıraya koyarım. Bülent Ecevit konulara hakimiyeti, zekası, belagati, üslubu, temposuyla Süleyman Demirel'in yanı sıra benim gördüğüm en iyi iki liderden biriydi. Onların ardına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı koyarım. Ardına koymamın nedeni ise Ecevit ve Demirel'in konuşurken yardım almamaları. Erdoğan'ın ise programlar sırasında zaman zaman danışmanlarının gösterdiği pankartlardan tüyo almasıdır. Yoksa belagat, hitabet olarak o da çok üst seviyede. Sosyal demokrat liderlerde ise Deniz Baykal sürekli ıh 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 diyerek kesik kesik konuşmasıyla, Kemal Kılıçdaroğlu ise en gollük pasları bile bırakın rakip kaleye gol, hadi golden vazgeçtik, avuta bile atamayıp neredeyse kendi kalesine gole çevirmesiyle mağluldü. Öyle ki Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanı iken konuk etmeye en korktuğum kişiydi. Çünkü C H P taraftarları onun yetersizliğinin faturasını bana çıkarmaya meyilli olurdu genelde. Dediğim gibi Özgür Özel, Ecevit'ten sonra gördüğüm en iyi konuşan sosyal demokrat lider. Ağzı iyi laf yapıyor, konulara hakim, çekinmiyor, korkmuyor, mesajlarını olabildiğince doğru veriyor ve hepsinden önemlisi samimiyet duygusu veriyor. Çok halktan biri gibi görünüyor. Ege şivesinden kurtulamaması bile bu duyguyu güçlendiriyor ve giderek de genel başkan yardımcılığı günlerindeki hitabet gücüne dönüyor. Koltuğuna ısındıkça daha iyi performans veriyor. Tıpkı takımına alıştıkça daha iyi oynayan bir futbolcu gibi. Doğrusunu isterseniz genel başkan olarak ilk kez ağırladığım Özgür Özel'i oldukça başarılı buldum. Tabii en iyi hakem zaman. O da zaten hızla geçiyor.
Yeni lüks ve Chez L'Ami Louis. Dün keyfim kaçtı biraz. Dünya lüks devi L V M H'nin sahibi ve dünyanın en zengin insanı Bernard Arnault Paris'te küçük bir restoranı satın almış. Paris'in pek de lüks sayılmayacak üçüncü bölgesinde ahşap duvarları yüz yıldır boyanmaktan ve eskilikten kararmış, sobayla ısıtılan, masa örtüleri lekeli, yerleri ucuz mozaik döşemeli, sandalyeleri kırık dökük, masaları gıcırdayan, garsonlarının büyük bölümü neredeyse bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurumuş restoranla yaşıt bir minik lokantayı. Chez L'Ami Louis'i. Şef Antoine Magni'nin bin dokuz yüz yirmi yedide açtığı ve o günden bugüne hiçbir değişime uğramamış Ami Louis, benim Paris'te en sevdiğim üç beş lokantadan biridir. Dışarıdan baktığın zaman içine girme isteği uyandırmayan, içine girdiğin zaman acaba temiz bir yer midir diye kendi kendine soracağın bu minik bistro bana göre Paris'in en iyi patates kızartmasını, en iyi tavuğunu ve horozunu, en iyi kuzusunu ve en iyi dana pirzolasını yapar. Paris'te Landes, yani Fransa'nın güneybatı bölgesi usulü iyi yemek yiyebileceğiniz yerlerden biridir. Geçmişte ev aletleri de yapardı ama artık etik kurallar nedeniyle bundan vazgeçti ama hala bir kule halinde sürekli getirdiği patates kızartması tam bir anne patatesidir. Kışın ortasındaki çini soba ve üzerindeki uzun soba borusuyla ısınır. Tanımadığı müşterilere karşı oldukça suratsız yaşlı garsonları, büyük porsiyonlar ve siparişler konusunda sürekli müşterileri uyarır. Chez L'Ami Louis, Paris'te yer bulması en zor lokantadır. on dört masası olduğu için rezervasyon yaptırmak çok zordur. Genelde telefonlarını açmazlar bile. Zaten haftanın iki günü restoranı da açmazlar. Paris'e her gidişimde mutlaka gitmeye çalıştığım, benim için Kemerburgaz köyündeki Kardeşler Lokantası'nın ya da Balıkçı Kahraman'ın Paris'teki karşılığı olan Chez Ami Louis'i L V M H alınca üzülmemin nedeni işte bunlar. Ben bu lokantayı Paris'teki büyük restoran gruplarından biri alacak diye korkarken dünya lüks devinin oluverdi. Benim küçük mahalle lokantasını şimdi ultra lüks, bütün özelliklerini kaybetmiş bir yere çevirecekler diye tedirginim doğrusu. Ama belki de yanılıyorumdur. Artık lüks başka bir yere doğru evriliyordur. Fiyatın, dekorasyonun, tabak çatalın markasının değil, ulaşılmazlığın önemli olduğu bir yere. Çünkü Chez Ami Louis gerçekten ulaşılması zor bir yerdi. Şimdi iyice ulaşılmaz olacak. Yeni lüks anlayışının sembolü olması da muhtemel. Ne zaman insan oluruz? Zarfa değil, mazrufa önem verdiğimiz zaman.